Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir tane oyuna karşınızdayım. Bir de ben şimdi size bir baştan her oyunu göstermek için yeni tane hesap açtım arkadaşlar. Her oyunu baştan göstermek istiyorum size. Şimdi arkadaşlar bu oyunun adı Hayvan Simülatörü. Ben de buradan hemen istediğim hayvanı bulup onu almaya gidiyorum. Arkadaşlar istediğim hayvanı buldum. Kaplan. Benim en sevdiğim hayvan kaplandır arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar kaplan mı bu? Kaplan galiba. Arkadaşlar ya metal kaplanımız yok mu bizim? Oo, arkadaşlar şu kaplana bak. Bunu istiyorum. Ama alamıyorum. <laughs> Arkadaşlar durun biraz başka bir şey alalım bari biz de. Kaplan dışında bir şey almak istiyorum şimdi. Kaplan aldık. Sıkıntılı geldi. Şöyle görünmez bir şey var mı diyorum da. Ha, arkadaşlar bakın bu daha sonra gelecekmiş. Panda ise. <laughs> Legan Pro Panda arkadaşlar. Legan Pro Panda'nın kıyafetini aldım gerçi ben şimdi. Evet. Arkadaşlar şunu seçiyorum. Nasıl bir şeydir bu? Arkadaşlar saldırma falan. Nasıl oynanır ben daha bilmiyorum. Aa. Arkadaşlar kuyla saldırılıyor. Arkadaşlar kuyla saldıracağız, tamam. Shift'le hızımızı ayarlayabiliyoruz. Arkadaşlar ne biz <laughs> arkadaşlar bizimle aynısından bize aynı türden saldırmış. Koş koş. Arkadaşlar kaçıyorum. Daha şimdi ilk oynayışım olduğu için dalmak istemiyorum arkadaşlar. Aa, arkadaşlar burası neresi? Eğitim alanı. He, burada dalabiliyor muyuz acaba birbirimize? Bence dalmak yok arkadaşlar burada. Allah arkadaşlar sıkıştım kaldım. Herkes adamlar beni işkence ettirtiyor şu an. Arkadaşlar öldüm gördünüz mü? <laughs> Ya arkadaşlar ölmek istemiyorum. Bari aydınlıkla uygun bir şey olsun. Güçlü bir şey olmak istiyorum arkadaşlar. Nerede güçlü şeyler? Arkadaşlar leopar falan var arkadaşlar. Şu anda en güçlü hayvan hangisi bilmiyorum. Ama ben yine kaplanı seçtim arkadaşlar. Kaplan bayılırım. Shift. Aa, arkadaşlar bu ne? <laughs> Arkadaşlar çok hızlı bu. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar karlı bölgeye gidiyorum. Kar kaplanı var mıydı?
Arkadaşlar kaplanlar karlarda yaşar mı bilmiyorum ama. Hadi bismillah. Arkadaşlar kar, geyik meyik ne? Burada bir tek yırtıcı hayvanlara yer var arkadaşlar. Bu oyunda bir yırtıcı hayvanlara dönüşebiliyorsunuz. Böyle bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada bir şeyler var. Bir şeyler, bir şeyler var. Kaplanımızı arkadaşlar kaplanı sevdiğim için kaplan oldum bu sefer. Hoppa. Kaplan nasıl mavi gözlü. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ne çabuk geliyor bunlar ya. Nasıl yerimi öğrendi bu? Arkadaşlar bakın bu daha önceden de saldırmıştı bize. Ama bizim kadar hızlı değil baksanıza. Arkadaşlar kaplan şu anda çok hızlı. O yüzden dolayı kaplanla gidiyoruz. Arkadaşlar aslan beni kovalıyor. <laughs> Yetişemez ki, yetişemez ki. <laughs> Aha arkadaşlar kurt murt arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Aha abi kaplan aslan yetişti bana. Arkadaşlar aslan uzaktan <laughs> saldırıyor. Allah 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 Allah. <laughs> Arkadaşlar şu anda coştuk biz. Kaç kişi herkeste. Birkaç kişi herkese karşı saldırıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Nasıl bir şeydir bu iş? Al. Al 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 al. Arkadaşlar kaplan, çizgisiz kaplan buldum. Ona dalıyorum. <laughs> Yakaladım. Al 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 al. Arkadaşlar çizgisiz kaplanlara da alalım. Arkadaşlar kaplanlara dalıyorum. Çok çok güçlüyüz arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Bay bay. Arkadaşlar çok fazla vurdu bana ya. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Vallahi adam şu anda benden daha güçlüymüş gibi geldi bana ama. Arkadaşlar peşimde. Çok hızlı. <laughs> Çok hızlı. Gençler çok da hızlı olmuyor yalnız kaplanlar. Arkadaşlar bir dahakine çita alalım ya. Böylelerse adamlar. Biz yandık vallahi. Değil mi arkadaşlar? Allah arkadaşlar peşimize at. Peşimize yine kaplan taktık. Arkadaşlar peşimize kaplan var. Nasıl yapacağım? Bilmiyorum çünkü kaplanlar çok hızlı koşar ve peşimde başka bir... Aa, arkadaşlar nasıl yaptı onları? Vay. Arkadaşlar koş koş koş. Arkadaşlar kaplan yattı vallahi. Dur biraz bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Ben şurada yatayım. <laughs> Arkadaşlar biz ne yapıyoruz şöyle? Arkadaşlar team yazacağım bakalım şimdi şuna.
Team dedim. Arkadaşlar team diyorum şimdi. Kabul ederler mi acaba? Kabul eden kaç kişi olacak? <laughs> Arkadaşlar <laughs> ayı saldırgan çıktı. Dalarız arkadaşlar ya. Şu ayıya dalalım. Q Q arkadaşlar ayıya gününü göstermek istiyorum. Gel ayı. Abi neredeyiz ya? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Gel ayı buraya. Hı. Asla bir kurttan daha, asla bir kaplandan daha hızlı olamaz arkadaşlar ayı. Oha arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Aa. Arkadaşlar gizli alan bulmuş. Şu an oradayız. Arkadaşlar gizli alandayız. Arkadaşlar şu anda herkes birbirine dalmaya çalışıyor ama dalamadık. Arkadaşlar dalıyorum dalamıyorum. Dalıyorum dalamıyorum. Dalıyorum dalamıyorum. Dalıyorum dalamıyorum. Arkadaşlar daldım daldım. Ben gidiyorum. <coughs> Arkadaşlar öldük. Kaplanımız öldü. Yaptı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kaplanla da bu kadar hayatta kaldığımıza göre birazcık da çok hızlanalım bence. Arkadaşlar kara panter var. Ama biz bu olacağız. Arkadaşlar deneyelim bakalım. <laughs> Oo, arkadaşlar hızlıymış. Güzel. Neymiş bu? Panter. Arkadaşlar panter bu. Panter olduk. Kaplan kadar hızlı mı bilemedim. Ama panterler çok iyidir arkadaşlar. Biliyor musunuz? Bu panter çok güzel. Arkadaşlar ben bu panteri sevdim. Hür. Gelin bakalım şu mağaraya bakacağım şimdi arkadaşlar. Heh, evet mağara geldim. Girdim. <clears throat> Küçücük. Arkadaşlar biz bence burasını panter evimiz yapalım. Arkadaşlar bu panter burası arkadaşlar. Panterin yuvası bura. Şimdi evet hadi bakalım. Arkadaşlar burasını savunmam lazım şimdi. Kendime ev olarak yaptıysam burayı arkadaşlar savunmalıyız. Evet düşman yok arkadaşlar, görünürde şu anda hiç düşman yok. Siz de görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar bakın orada bir tane barınak var. Oraya girelim bakalım. Bu kar bölgesini benim bu şey ele geçirdi. Evet. Arkadaşlar bakın yine bir yerdeyiz. Arkadaşlar ağzıyla da saldırıyor partileriyle de.
Arkadaşlar ben buranın hükümdarı oldum artık ya. Baksanıza arkadaşlar, kar panterini aldım ben şimdi. Kar panteri ile dolanıyorum işte. Kar panteri ile kar bölgesine geldim. Kar panteri kar bölgesinin sahibi olsun şimdilik bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar taşlar maçlar var. Odun modun var. Arkadaşlar ben vallahi burada oturacağım arkadaşlar ya. Oturacağım vallahi. Arkadaşlar oturabiliyor ya kaplanımız, o yüzden oturdum vallahi. Arkadaşlar ya bu şey kaplan değil arkadaşlar, değil mi? Bu panterdi. Nerede karıştırabiliyorum. Kaplan diyebilirim yani arkadaşlar arada. Ona aldırmayın. Şuradan çıkmam lazım şimdilik. Evet arkadaşlar, şuradan taş kullanarak şuraya çıkmaya çalışıyorum. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi bembeyaz bir tane panterimiz olduğu için karlarda gizlenebiliyoruz. Tamam arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şu kar bölgesini terk edip bir şu geminin üstüne çıkmaya çalışacağım ama. Hadi bakalım, inşallah hiçbir hayvana yakalanmayız. Arkadaşlar arıyorum. Yok. Tamam. Koş koş koş. Arkadaşlar orada var birkaç tane. Arkadaşlar gizli gizli gittim vallahi. Tamam arkadaşlar, şimdi girdik. Yatağa gel. Bu odaya girdim. Arkadaşlar bu odada bir şimdi uzun uzunca bir süre burada kalırsak hayatta kalabiliriz belki. Arkadaşlar gemi mi? Arkadaşlar gemi güzelmiş. Şimdi gemiden inek arkadaşlar, şu suyu bir de görmek istiyorum bakın. Arkadaşlar adanın sonunu göstereceğim şimdi size. Evet. İşte gördüğünüz üzere adanın sonunda şu anda benim olduğum kısımda su var. Arkadaşlar şimdi suda gizlenme operasyonu yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar beni görürlerse artık burada da. Ya da yuh yani. Evet, bakıyoruz. Arkadaşlar orada bir şeyler var. Arkadaşlar dalmaya koş koş yapıyoruz ya. Arkadaşlar tüm herkes birden şu anda oraya toplanıyor. Koşun. Arkadaşlar koşuyoruz şimdi. Abi siz ne yapıyorsunuz? Allah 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 Allah. Arkadaşlar ben gidiyorum. <laughs> Bunlar çünkü çılgın şu anda. Allah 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 al al al. Arkadaşlar adama dalıyorum. Adam da benden kaçıyor. Allah arkadaşlar tilkiye dalıyorum. Tilkinin canı azdır çünkü. Tilki çünkü azıcık kötü oldu. Çünkü tilkinin canı az olabilir. Arkadaşlar ben gidiyorum. Gördüğünüz üzere canımız azaldı. Yine bulaştık arkadaşlar onlara.
Arkadaşlar canım azaldı. Bu sefer panterle ölmemeye çalışacağım azıcık. Arkadaşlar aslan kayalığındaki kaya bakın. Oha. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Arkadaşlar ben şöyle geleyim. İçeriye bir gireyim bakalım. Evet arkadaşlar kemikler memikler falan var burada. Arkadaşlar yukarıya üstüne çıkmak istiyorum bir. O yüzden dolayı şu anda dön. Şu anda arkadaşlar şuralarda azıcık bir dolaşmak istiyorum. Arkadaşlar işte daha demin şu tepeden atladılar be adamlar. Arkadaşlar dalıyorum, ben de kapışmalarına girdim. <laughs> Arkadaşlar kapışma güzelmiş ha, bayıldım kapışmaya. Arkadaşlar adamlar çok seri gidiyor ya. Yetişemedim. Abi bir dahakine ne olsam en hızlısını seçmeye arkadaşlar ben en hızlı en hızlısını arıyorum yani şu anda. En hızlısını da hala daha bulamadım bu arada ya. Orada çünkü bir sürü hayvan var. Onlardan bir tanesi en hızlısı ama. Arkadaşlar bakın bizimkinden. Çita mı bu? Yok arkadaşlar çita almamış adam. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Öleceğiz birazdan çünkü. Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Hop T. Arkadaşlar şimdi T'ye basın şöyle yatalım. Rahat görünme ihtimalimiz olsun diyeceğim de arkadaşlar ya. Her yerde de hayvan var he. Ben şuraya gireyim. Arkadaşlar. Biraz arkadaşlar şurada şöyle tünesek. İşte bakın şimdi bizi bulamayacaklar he. Arkadaşlar taktik yaptım. Hiç kimse mağaraya girmiyor. Ben de bari mağarada saklanayım dedim. Kendimi koruyorum şu an. Arkadaşlar kara panter geldi bir tane. Gördünüz mü kara panteri? Karda kara panter vardı. Arkadaşlar şimdi evet kara panteri gözükmeden şöyle köşelerden köşelerden gidelim. Arkadaşlar o su tabanına yatmak istiyorum. O su tabanına yatacağız. Yapacağız arkadaşlar. Böylece bir geldim biz göremeyecek. Arkadaşlar yattık. Yani çok da belirginsiz değiliz ha. Baksana abi. Artık zor gözüküyoruz ama. Hani arkadaşlar ya. Ben reset çekeceğim. Bu hayvanı da sevmedim.
<laughs> Heykel oldum burada. Ya. İşte bunlar. Adam dinozor mu? Arkadaşlar burada dinozor yok. Adam dinozoru almış. Adam dinozor olmuş. Abi öyle gidecek galiba adamla. İşte tilkiler, milkiler, kurtlar, murtlar falan var arkadaşlar. Baksanıza. Ama en hızlısı hangisi değil bilmiyorum ama çita yok mu ya? Çita. Arkadaşlar çitayı bulamadım ben ya. Of. Arkadaşlar çitayı istiyorum. Neden kaplanın böyle elektronik hali yapmamışlar? Bir buradan elektrikli halini mi alabiliyoruz? Tek Game Pass'mış zaten arkadaşlar o da. Arkadaşlar bu çita değil bu arada. Arkadaşlar en fazlaları sence hangisi? Arkadaşlar vallahi. Arkadaşlar gizli görev aslanını mı alsam ya? Arkadaşlar ben ona gizli görev <laughs> diyorum ya. Nasıl bir şeydir? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar çok çok değişik bir şeymiş bu tilki. Ama onu almayacağım ben. Daha değişik bir şey alacağım. Arkadaşlar en iyi araştırma hayvanını alıyorum. Kırmızı göz daha fazla vurar diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha da turuncu. Vuruşum 14. Aha arkadaşlar. Adam bizim peşimize takıldı. Oo, arkadaşlar kara panteri yakalamam zamanı arkadaşlar. Kara panter yakalamaya çalışacağım şimdi. Bakalım. Aha. Arkadaşlar <laughs> adam oyundan çıktı. Nasıl bir şeysin sen? Arkadaşlar benden kaçamayacağını düşündü ve kaçtı. <laughs> Ay Allah. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, adama dalıyorum şu an. Adama dalmak için uğraşıyorum. Arkadaşlar tilki daha fazla hopluyormuş biz. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar o nasıl bir hoplamadır. Arkadaşlar ama bizden daha güçlü değil bu arada. Arkadaşlar adam panda. Üf. Arkadaşlar ağaç eve çıkacağım şimdi bakalım. Evet arkadaşlar. Galiba gizli bir şekilde ağaç eve çıkabileceğim. Arkadaşlar çıkamadım. Durun biraz. Çıkmayı deniyorum şimdi. Evet. Arkadaşlar artık ağaç evdeyiz. Arkadaşlar yeni ele geçirdiğimiz alan hayırlı uğurlu olsun. Ağaç evi ele geçirdik arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle çıkalım. Ağaç ev bizim kaplanımızın evi olsa şimdi diyeceğim de arkadaşlar. Ağaç evden ev mi olurmuş ya? <laughs> Zaten kaplana ev, bu ev, bu kaplana bu ev olmaz. Hı. Arkadaşlar şimdi koş koş koş. Ayı hiç kimseyi şelaleye çekmeyeceğim. Arkadaşlar çünkü şelalede olacak bizim evimiz. Kaplanın evini arkadaşlar şelaleye yapmak istiyorum. Bu yüzden. Arkadaşlar burası ayıların eni. Tamam arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar ayılar en güçlüsüymüş. Gitti direkt yarıladı canımı. Şöyle ben bir sonrakinde ayıyı alacağım ya. Ayılar çok fazla güçlü. Al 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 al. Arkadaşlar baksanıza şunun indirdiği canım. Nasıl zor zor can indirtiyor bu ya. Arkadaşlar şu anda çok zor dalıyorum ha. Arkadaşlar şunu öldürmem çok zor. 30 vurdu. Ne vurdu? Hangisi vurdu abi? Arkadaşlar şu kurt 30 vurdu bana. Anlamadım. Arkadaşlar kurtlar en fazla vuran mıdır? Sence? Kurtu bir deneyeceğim. Arkadaşlar ayı ve kurtu deneyeceğim. Şimdi önce bir kurta bakalım. Arkadaşlar çok şeker, çok güçlü bir tane kurta benziyor. Arkadaşlar kurt da aynı vuruyor ama. Şu anda benim için her hayvan aynı vuruyor. Arkadaşlar oyunu anladım. Arkadaşlar ben çözdüm oyunu arkadaşlar. Seviye atladıkça gelişiyoruz. Arkadaşlar ne kadar çok seviye atlarsa o kadar çok vuruyoruz. Anladım. Sen bir de baksanıza. Ne kadar da vurarsak o kadar çok seviye atlıyoruz. Arkadaşlar 3. level oldum. 16 16 vurmaya başladım artık. Ama arkadaşlar bizim en hızlı hayvanı bulmamız lazım. Bu hala da en hızlı hayvan değil. Bunu değiştirmem lazım. Arkadaşlar görünüşe göre en hızlı hayvanımı arkadaşlar kurttan daha hızlı bu hayvan ha. Arkadaşlar ama olsun, en hızlısını bulacağız biz. Ayı olamaz. Ayı bence en yavaş arkadaşlar. O yüzden dolayı arkadaşlar şimdi gidelim. Arkadaşlar kara panter oluyorum. Ve hızımız sona çıkartıyoruz. Evet güzel. Güzelmiş bu. Arkadaşlar adam nasıl öyle çıktı dışarı? Arkadaşlar ben gidiyorum.
Gördüm. Arkadaşlar panterler galiba en hızlı. Baksanıza kaplan bile yakalıyor bu panter zaten. Bence kaplanla panter en hızlıları arkadaşlar. Yani kaplan da seçsen, panter de seçsen yine aynı hızda olurum diyorum arkadaşlar. Panter ama daha çevik, o yüzden dolayı panteri seçeceğim. Yani panterle daha iyi tırmanıyoruz diye düşünüyorum. Arkadaşlar panter sanki kaplandan daha da yüksek oluyor değil mi? Baksana kaplanın artık zorlandığı alanına çok kolay çıkıyorum bu panterde. Panterle çıkamadığım alanlara çok daha kolay bir şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Kaplan da bana aynı hızdaymış gibi geldi çünkü. Arkadaşlar kaplan bulursam bunu yakalamaya çalışacağım ya. Arkadaşlar panter çıktı bir tanecik daha. Arkadaşlar koş. Koşun arkadaşlar, şurada savaş var. Tilki sinsi sinsi gidiyor. Arkadaşlar <laughs> nasıl bir şey oldu şimdi? Leopar leopar bir şeyler bir şeyler falan. Bayağı bir kalabalık bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi savaşı da çıldırtırız biz. Hı. Haydi Osman la la la. Abicim sen ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar her yerde herkes birbirine dalıyor. Pişiv pişiv pişiv. Arkadaşlar 2-3 el salladım ama. <laughs> Kurt. Abi bu kurt benden nasıl hızlı olur? Yakalayamadı zaten. Arkadaşlar başka bir tane buzlu alan buldum. Baksanıza. Arkadaşlar şu anda buzun üstünde miyiz? Arkadaşlar <laughs> bu buz kırılmasın şimdi ha. Arkadaşlar baksanıza. Nasıl bir yer burası? Başka bir alan. Buzu ama normal buz alanına çok yakın. Arkadaşlar. Burası kara panter için ideal değil ama yine güzel evleri varmış burada. Arkadaşlar ama panterimiz evde yaşamayacak, mağarada yaşayacak. O yüzden dolayı mağaraya mağara bulacağız şimdi onu. Ama bu kar panteri değil. O yüzden dolayı kara gitmeyecek arkadaşlar. Bunu kardan çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi doğa normal arkadaşlar gideceğim. Biraz da bundan öldükten sonra kar panterini alacağım. Kar kısmına çok fazla kişi gelmiyor. Onlara da almak istiyorum çünkü arkadaşlar.
Kar kısmına gel. Kar kısmına gelenlere dalmak istiyorum arkadaşlar bir tek. Arkadaşlar şu anda ayıların kavgasına daldım. Ölmek istiyorum ama ölemedim de. Arkadaşlar panter olarak dalıyorum ayıları ama vuramıyorum da. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar ayıya kaç vurdum ben bilmiyorum ama arkadaşlar şimdi <laughs> arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz? Arkadaşlar ne yapıyor bunlar? <laughs> Arkadaşlar kaplan geldi. <laughs> Kaplan, aslan, kaplan, aslan, kaplan. Arkadaşlar şuradan zirve. Arkadaşlar oyukmuş. Allah! Arkadaşlar reset çekmeden kurtulamaz mıyım ben buradan? Amanin nasıl bir şey oldu bu? Arkadaşlar daha... Aha. Arkadaşlar bak ki... Arkadaşlar inşallah beni görmemiştir. Beni görmemesini umuyorum çünkü. Arkadaşlar kaplan geldi. Arkadaşlar kaplan mağaraya bakıyor. Arkadaşlar gitti. Arkadaşlar daha demin ne olduğunu gördünüz mü? Bu bembeyaz panter X'ten döndü arkadaşlar. Ulan bu nasıl bir ağızdır? Arkadaşlar diş... Oh. Allah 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 Allah. Arkadaşlar adamın kaçması lazım şu an. Ona panterle saldırıyorum ben. Allah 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 Allah. Arkadaşlar durun bakalım şimdi. Arkadaşlar şuradan şöyle kurtla beraber bir savaşa girmek istiyorum. Arkadaşlar kurt zıp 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 yapıyor. Ben de yapayım bari, belki yetişirim diyecektim de. Ondan azıcık daha geri kaldım sanki. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Hoplamak her zaman en iyi çözüm değildir. Hoppa. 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 <laughs> Arkadaşlar bu kurt çok şakacı. Arkadaşlar ben kurttan kaçayım bari. Arkadaşlar tilkiler. Arkadaşlar çok azıcık derin olan bir tane su var. İ, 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 I. <laughs> Arkadaşlar değerlendirmeye çalışmıştım bir ara ama olmadı. Aha, arkadaşlar durun bakalım şimdi bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar hemen kalkıyor hemen. Arkadaşlar hemen kalkıyor artık ya. Arkadaşlar reset çekip kar panteri olsak mı ya?
Arkadaşlar veyahut da ben beyaz bir tane kaplan mı olsam? Beyaz kaplan yok ya. <laughs> O zaman arkadaşlar beyaz kaplan seçemiyoruz. Her neyse arkadaşlar ben kaplan oldum ya. Vallahi kaplan olacağım arkadaşlar ben. Bu panterlerden bıktım ben. Panter, panter. Arkadaşlar hadi bakalım. Arkadaşlar arkadaşlar bir de ayıyı göstereyim. Videoyu sonlandır. Bir ayıyı göstereceğim. Bir de tilkiyi göstereceğim. Videoyu sonlandırayım arkadaşlar ben öyle. Oldu mu? Bir tane ayıyla bir tanecik tilki olacağım. Şimdi arkadaşlar şu tilki olalım. Arkadaşlar tilki böyle. O arkadaşlar çok hızlıymış be tilki. Allah'ım. Arkadaşlar tilki hepsinden daha mı hızlı? Arkadaşlar vallahi tilki çok hızlıymış. Bir de çok parlak arkadaşlar. Çok göz kamaştırıcı bir tane tilkim var arkadaşlar. Ama çok göz kamaştırıcı olması çok da hayvan çekiyor ha. Allah'ım ya. Arkadaşlar nasıl bir şey olduk biz? Reset. Arkadaşlar şuradan bir de reset çekelim. Şimdi bir de ayıyı da göstereyim. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Evet tamam arkadaşlar, şimdi bir de ayıyı göstermem lazım. Şimdi değil mi size? Bir ayı kalmadı çünkü göstermediğim. Bir ayı kaldı. Demin yanlış söyledim arkadaşlar. Panda olacağım. Bu ayı olacak. Azıcık ağırlıklı olacak ama. Shift tuşuna basayım. Evet, ayı da yavaşmış azıcık. Yani çok da hızlı değil arkadaşlar ayı. Nasıl desem bilemedim yani şimdi.